Antik Yunan mitolojisinin en büyük kahramanı Herakles, 12 zorlu görevle karşı karşıya kaldı. İlk görevi ise Nemea aslanını yenmekti. Peki bu devasa yaratık nasıl durdurulacaktı? Hadi hikayeye bir göz atalım. Nemea aslanı, devasa boyutları ve insan yapımı hiçbir silahın işlemediği derisiyle tanınıyordu. Bu yaratık, tanrıça Hera tarafından özellikle Herakles'i öldürmek için gönderilmişti. Aslanın pençeleri kayaları parçalayacak kadar güçlüydü ve sesi dağları titretiyordu. Herakles bu görev için önce aslanın mağarasını buldu. Yanına ok ve yayını aldı ancak aslanın derisine ok işlemediğini görünce silahlarını bıraktı. Bunun yerine zekasını ve fiziksel gücünü kullanmaya karar verdi. Aslanın mağarasına girdiğinde karanlık ve nemli bir ortamla karşılaştı. Aslan, Herakles'i görür görmez kükredi ve saldırdı. Herakles, aslanın pençelerinden kurtulmak için hızla hareket etti ve onu boğazından yakalayarak boğmaya başladı. Uzun ve zorlu bir mücadelenin ardından aslanı yenmeyi başardı. Bu zafer, Herakles'in ilk büyük başarısı oldu ve tanrıların gözünde yerini sağlamlaştırdı. Peki bu deri neden bu kadar önemliydi? Çünkü Nemea aslanının derisi onu neredeyse yenilmez kılıyordu.